Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Aselsan'ı Ocak ayı adına değerlendirmek istiyorum. Günlük alsatçılar, uzun vadeciler nasıl davranmalı? Elimden geldiğince bir detaylı analiz yapmaya çalışacağım. Gün 58 lira 90 kuruştan kapatmış durumda. Bu videonun manşeti arkadaşlar, Aselsan'da 56 bölgesine dikkat kesilim. Bakın bu hissede 56 bölgesi her şey. Eğer 56'nın aşağısında kapanışlar gelirse bunun satış boyu 46'ya kadar uzar. 56'nın aşağısında durdukça 46'ya kadar gitmek ister. 56'nın üstünde tutundukça da 56'nın üstünde tutundukça da ilk olarak arkadaşlar 60 ve ardından da 62 bölgelerin, daha doğrusu direkt 62 bölgesini deneyecektir 56'da tutunduğunda, tutunursa. Burada günlük alsat yapanlar bu kanal aralığını değerlendirebilir bakın. İşte sen buradan 57'den falan almışsındır. Baktın 56'nın aşağısında saatlik kapanışlar gelmiyor. Saatlik diyorum ben. Kapanışlar gelmiyor. Tekrardan yukarı çıktığında ufak bir yükselişte karını alabilirsin. Ama 56'nın aşağısında lütfen dikkatli ol. Bunun satış boyu uzayabilir. 62'nin üstünde kapanışlar gelirse ise tekrardan eski zirvesi olan 70'e gitmek ister. Uzun vadede ise ben tüm paranızı işlem yapmanızı önermem. Uzun vadede toplanılacak bölge bence 46 bölgeleri olacaktır. Ne demek bu? Yani 56 kırılacak, aşağıya mı gidecek? Sen bunu mu söylemek istiyorsun? Hayır, bunu söylemek istemiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Buranın riski çok yüksek. Buranın gelme olasılığı var. Yüksek olduğundan dolayı da ben buradan sana işte Aselsan 70'ten 58'e düşmüş. Git tüm paranla buradan bunu al gibi bir tavsiye veremem. Zaten bu videolar bir tavsiyesi videosu değil. Asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece dikkat et. Bak bir erken seçim belirtisi bile piyasayı ne yaptı? O yüzden işte uzun vadecisindir. Bu düşüşü de kaçırmak istemiyorsundur. 100 milyarda param vardır. At abi 5000, 10.000 mesela, seni üzmeyecek bir rakam. Buradan alırsın. Baktın Aselsan buradan yeni bir zirve yaptı. Aa dersin ki ulan ben zaten 5-10 binlik almıştım. Bu da bana yeter. Bu benim de çerez param olur dersin. Ha, baktım buradan durmadı. Düştü ta 46'lara. Ulan iyi ki 5000'lik almışım. Ben zaten Aselsan için hazırlamıştım bu parayı. Bak buradan da ne güzel buraya kadar düşmüş. O zaman buradan daha fazla alayım dersin. Olay bu olmalı uzun vadecilerde. Ben böyle bakarım. Günlük alsatlarda da Aselsan'da bir alımım olabilir mi diye düşünüyorum da kesin bir şey söylemeyeceğim. 56'ya dikkat kesildim. Not aldım. 56 bölgesinde kesin olmamakla birlikte kesin alır mıyım bilmiyorum. Günlük alsat yapabilirim. 56'ya geldiğinde bir tepkime için yukarıya ufak bir miktar alırım. Tamam mı? Çay param, çorba param çıksın diye. Daha sonra da yukarı tepki gelirse satarım. Ama 56'nın aşağısına kapanışlar gelirse ufak o zarar riske almıştım zaten. Bundan da bir şey olmaz deyip zararına stop olurum.
Özetliyorum. 56'nın aşağısında bu hisse 46'lara kadar gitmek ister. 56'nın yukarısında kaldıkça 62 direncine tekrar gelmek ister. 62'nin üstünde kapanışlar bizleri eski zirvesine götürür. Günlük alsatçılar 56 ile 62 arasında odaklansın. 56'nın aşağısında uzun vadeciler ise buralardan ufak bir miktar kendisini üzmeyecek bir miktar alabilir. Çok çok ufak bir miktar. Kendisini bence uzun vadeciler aşağıya 46 noktalarına odaklamalılar. Bu videonun da aktaracaklarım bu kadar olsun.